Keşke gelseydi. İnsanların en iyisi, en çok yararı dokunandır insanlığa. Bigane oldum sevdamdan. Delikanlının ayaz dinlemeyen inancı ile geçti ömrüm. Kıyısında durdum hayatın. Yıkadığım, yatırdığım, yedirdiğim, okuttuğum çocuklar verdim. Her biri bir umut parçası. Ay ışığında yeryüzü, gün ışığında gökyüzü yerine büyüttüm onları. Gün geldi biz olduk. Ekmek parası için yorulduk. Gün oldu, kebap kırk dokuz keyfindeydik. Acıları yarınlara bırakmışız meğer. Coğrafi kaderlerden giderilmez kederlere evrilerek. Yıllar bir rüya misali geçti. Geriye çokça hüzün. Hüzünleri gidermek için de unutma bıraktı. Kim bilir, belki de zihnim ruhumu koruyordur daha fazla acıdan. Hasret dolu türkünün sonunda sesleniyordur bana. Keşke gelseydi.
Keşke gelseydi.